Hepinize arkadaşlar, bugün basketboldaki en inanılmaz hareketleri deneyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. 1500 abone olmaya çalışıyoruz. Lütfen abone olun. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, smaçla başlayalım.
And his name is John C.
İlk deneme. Arkadaşlar kesinlikle ilk denemede yaptım. Montaj falan yok. Başarılı. Yani bura ne oluyor? Bura herhalde voleybolla alakalı bir şey. Tamam. Ben her yerden atarım. Girdi. <laughs> Girdi değil mi lan? Arkadaşlar, sizin için ilk denemede. Motor geçsin. Hayır. Ben çektim orayı. Hareketli smaçlara eşit arkadaşlar. En inanılmaz smaçları burada basacağım. Hemen izleyin. Arkadaşlar, en inanılmaz smaçlar TalhaTek'te basılır. Hemen izleyin. Yani sayılır mı? Sayılır bence.
And his name is John C.
Yandan geliyor. Efsanevi.
And his name is John C.
Sayılmaz mı? Şimdi çek. Arkadaşlar, bu sizin için. Bu girerse abone olun. Abone olun. Arkadaşlar, yeşilde tekte attım. Şimdi orta sahadan tek atacağım. Hemen başlayalım. Tek atıyorum arkadaşlar. Eğer bu girerse abone olun. Like atın. Sağdan ters atıyorum. Hemen izleyin. Girdi lan. <laughs> Girdi arkadaşlar. Top geri geldi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.